Cenab-ı Hak efendim size Yusuf Aleyhisselam'ın makamını versin, salahiyetini de versin diyorum. Bu beyi tanıdınız mı? Evet. Şimdi. Evet. Hem o rütbeyi hem salahiyeti versin diye ben dua ediyorum. Adnan evet. Bey e, kardeşimize da. Cenab-ı Allah zaman için şu peygamberin tecellisini ona giydirmek üzere ona halvet emreylemiş ve onu ihmal ettiği şimdi kafidir çık diyerekten ona icazet vermiş ümit ederiz ileriye doğru Adnan yapacağı mükemmel hizmetler vardır. Vilayet sırrıyla, zahiri ya başka da vilayet sırrıyla yapacağı ve yapmakta olduğu hizmet de vardır. Tebrik ederiz. Kendisi sabırlılardan yazılmıştır sabırlı bir bir ötesi efendim razılardan da yazılmış. Razılık da verildi ona. Kendisine efendim ben kendime göre bir düşünüyorum. Bakıyorum benim tahammül edebileceği bir mülk değildi o. O maşallah genç zamanında o hizmeti tekmil etmiş. Vilayet erbabına böyle itilalar geliyor. Size zarar vermemiş ki o. <laughs> olun, Allah razı olsun. Yani O da geçmiştir. Şimdi peygamber kuzuğunda size bir rütbe giydirilmiştir. bu Muharrem-i Şerif'te hasreten zahir ve batında sizi teyit edecek hem manevi ruh hem bir maneviyat giydirilmiş ve bir anlayışla bir ilham da size açılmıştır ki o ilham üzerine ben kalbinizi etrafıyla meşgul etmeyin ondan sonra kalbinize verilecek ilhamı vereceksiniz. Çünkü size bu yapmış olduğumuz halvetin neticesinde size bir ikram olarak bir şerif bağlanmıştır galiba. Hmm. İlhamla bağlı. Ve siz beni buraya kapattılar, kapatanlara beni muhakemeye verdiler, muhakeme edenlere beni suçladılar, suç suçlayanlara diyerekten kötü bir temenni olmayacak. İnşallah. Onlara muğber olmak ister insanın nefsi reddedeceksiniz. İnşallah. Ve siz bu minval üzerine size mükellefiyet vardır. Şimdi kanınıza kimse, kimse almadan o ise yüksek sehpa gibi yerde Kur'an-ı Kerim'i böyle sultan huzurunda duruyor gibi okuyacaksınız. İsterseniz bir gizim, isterseniz iki, isterseniz üç, isterseniz tek bir, bir okuyun. Ondan sonra size bir varidat vardır. Manevi varidat verilecektir size mükafat olarak. Ki o ilhamdır o ilham geldiği vakitte o ilhamı kaybetmeyeceksiniz. O kıraatı bitirdikten sonra yüz üzerinde oturunuz. Mecliste elinizde kalem kağıt Efendim? kalbinize doğacak olanı zat edin. O inkişaf edecektir. E, ve genişleyecektir, darlanmayacak, artacaktır, eksilmeyecektir. O suretle siz Kur'an-ı Kerim hakkında yeni bir görüş, yeni bir anlayışla bir hassa o gençlere çok bir hizmet yapacaksınız vilayet sırrı olduğu için size ben onu söylemeye memurum bugünkü günde. Efendim, sizin vilayetiniz vardır. Yani evli Allah'tan olduğumuz için. Lakin şimdi o böyle tomurcuk gül olur daha